Oya Sanatı YouTube kanalımdan herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere bu güzel papatya modelinin nasıl yapıldığını anlatacağım. Dilerseniz oyamızın yapımına başlayalım. Öncelikle arkadaşlar bir tane çok küçük örümcek yapalım. Örümceklerimiz küçük olacak arkadaşlar. Bu şekilde tığımızın başına bir kez dolayarak birinci değil ikinci zürafanın içerisine batıp iki iki çıkalım. Bir dolayalım. Aynı yuvanın içerisine batıp iki iki çıkalım ve ikinci trabzanımızı yapalım. Burada arkadaşlar dört tane trabzanımız olacak. üç, dört, altı tane zincir çekelim. iki, üç, dört, beş, altı. Oyamızı döndürerek en başta yapmış olduğumuz trabzanın başına batıp kapatalım. Bir zincir çekelim. Oyamızı tekrar döndürerek yapmış olduğumuz yuvanın içerisine sık iğne yapalım. üç zincir çekelim. üç. Tığımızın başına iki kez dolayarak aynı yuvanın içerisine batıp iki, iki, ikiden çıkalım. üç tane zincir çekelim. Tığımızın başına dolamadan yapmış olduğumuz trabzanın arasına batıp sık iğne yapalım. Battığımızı da sayarak arkadaşlar altı tane sık iğne yapalım. iki, üç, dört, beş, altı. Yedinciyi de bir alttaki yuvanın içerisine batarak tamamlayalım. üç zincir çekelim. Tığımızın başına iki kez dolayarak aynı yuvanın içerisine batıp iki, iki, iki çıkalım. üç zincir çekelim. Tığımızın başına dolamadan yapmış olduğumuz trabzanın arasına batıp sık iğne yapalım. Battığımızı da sayarak altı tane sık iğne yapalım. iki, üç, dört, beş, altı. Yedinciyi de arkadaşlar bir alttaki yuvanın içerisine batıp tamamlayalım. üç zincir çekelim.
Tığımızın başına iki kez dolayarak aynı yuvanın içerisine batıp iki, iki, ikiden çıkalım. üç zincir çekelim. üç. Tığımızın başına dolamadan trabzanın arasına batıp sık iğne yapalım. altı tane de sık iğne buraya yapalım arkadaşlar. iki, üç, dört, beş, altı. yedinciyi de bir alttaki yuvanın içerisine batıp tamamlayalım. Burada çok küçük örümcek yapalım. Birinci zürafayı atlayıp ikinci zürafanın içerisine batarak kapatalım. üç zincir çekelim. Bir sonraki zürafanın içerisine batıp burada bir tane zürafa oluşturalım. üç zincir çekelim. Bir sonraki zürafanın içerisine batıp burada da ikinci zürafamızı oluşturalım. üç zincir. Bir sonraki zürafaya batıp burada da üçüncü zürafamızı tamamlayalım. Küçük örümcek yapalım. Tığımızın başına bir kez dolayarak birinci değil ikinci zürafanın içerisine batıp trabzan yapalım. Bir dolayalım. Aynı yuvanın içerisine batıp trabzan yapalım. Burada da arkadaşlar dört tane trabzanımız olacak. Bu modeli de yapmanızı kesinlikle tavsiye ederim. Harika bir model. altı zincir çekelim. beş, altı. Oyamızı döndürerek en başta yapmış olduğumuz trabzanın başına batıp kapatalım. Bir zincir çekelim. Oyamızı tekrar döndürerek yapmış olduğumuz yuvanın içerisine sık iğne yapalım. üç zincir çekelim. Tığımızın başına iki kez dolayarak aynı yuvanın içerisine batıp iki iki çıkalım. üç zincir. Tığımızın başına dolamadan yapmış olduğumuz trabzanın içerisine batıp sık iğne yapalım. Batmış olduğumuz sık iğne ile birlikte arkadaşlar altı tane sık iğne yapalım. beş, altı. yedinciyi de bir alttaki yuvanın içerisine batarak tamamlayalım. üç zincir. Tığımızın başına iki kez dolayarak aynı yuvanın içerisine batıp iki, iki, iki çıkarak trabzan yapalım. üç zincir. Tığımızın başına dolamadan yapmış olduğumuz trabzanın içerisine batarak sık iğne yapalım. Batmış olduğumuz sık iğne ile birlikte arkadaşlar altı tane sık iğne yapalım. üç, dört, beş, altı. Yedinciyi de bir alttaki yuvanın içerisine batarak tamamlayalım. Son bir tane daha yapalım arkadaşlar. üç zincir, trabzanın arasına batarak altı tane sık iğne yapalım. üç, dört, beş, altı. Yedinciyi de bir alttaki yuvanın içerisine batıp tamamlayalım. Çok küçük örümcek. Tığımızın başına dolamadan bir, ikinci zürafanın içerisine batıp kapatalım. Burada da arkadaşlar üç tane zürafa yapacak şekilde tamamlayalım. iki, üç. iki zincir çekeceğim arkadaşlar, sökülmesin. Çünkü alt kısmı bu kadar. Oyamızın alt kısmı bu şekilde arkadaşlar. Şimdi dilerseniz üst kısmına geçelim. Öncelikle arkadaşlar bir tane zincir çekerek başlayalım. Oyamızı ters döndürerek iki yaprağın arasında arkadaşlar, bakın şuradaki yuvanın içerisine batıp ipimizi sabitleyelim. Burada on tane zincir çekelim. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Daha sonra bu tarafa geçerek aradaki yuvanın içerisine batıp kapatalım. Bir zincir çekelim. Oyamızı döndürerek yapmış olduğumuz yuvanın içerisine batarak sık iğne yapalım. üç zincir çekelim. Tığımızın başına bir kez dolayarak aynı yuvanın içerisine batıp trabzan yapalım. beş zincir çekelim. Tığımızın üzerine dolamadan trabzanın arasına batarak burada bir tane pipirik yapalım. üç zincir çekelim. Tığımızın başına dolamadan bir alttaki yuvanın içerisine batıp kapatalım.
üç zincir. Tığımızın başına bir kez dolayarak aynı yuvanın içerisine batıp trabzan yapalım. beş zincir, dört, beş. Tığımıza dolamadan yapmış olduğumuz trabzanın arasına batıp ikinci pipiriğimizi yapalım. üç zincir. Tığımıza dolamadan bir alttaki yuvanın içerisine batıp kapatalım. üç zincir. Tığımıza bir kez dolayarak aynı yuvanın içerisine batıp trabzan yapalım. beş zincir, üç, dört, beş. Tığımıza dolamadan trabzanın arasına batıp üçüncü pipiriğimizi de yapalım. üç zincir. Dolamayalım arkadaşlar. Burada da arkadaşlar aynı şekilde altı tane olacak şekilde devam edelim. beş zincir. Trabzanın arasına batarak oya harika bir oya arkadaşlar. Yapmanızı kesinlikle tavsiye ederim. İstediğiniz renklerle de yapabilirsiniz. üç zincir. Son bir tane daha yapalım. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç. Burada da arkadaşlar burada bir yuvaya batmıştık. Aynı yuvanın içerisine batıp kapatalım. Bir zincir çekelim. İpimizi kesip yakalım. Bakın bu şekilde arkadaşlar. Şimdi ben bunu bir daha yapıp geleyim. Evet arkadaşlar, ben oyamı bitirdim. Şimdiden yapacak olan arkadaşlarımıza kolay gelsin. Oya Sanatı YouTube kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın.